Bir Yemek Olsan'a hoş geldiniz. Ben Türev Uludağ. Bu haftaki konuğumuz sevgili Nursel Ergin. Nursel Ergin bir yemek olsaydı hangi yemek olurdu? Bu hafta bu sorunun cevabını bulacağız. Tabii ki bunu tek başıma yapmam mümkün değil. Bunu çok büyük bir ekibe sahip olan doğru bilginin adresi sevgili Mehmet Yıldırım'la birlikte yapacağız.
Evet, geldim.
Mehmetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Bomba gibiyiz.
Evet, hep böyle olalım.
Hep birlikte. Bu haftaki konuğumuz bildiğin üzere Nursel Ergin.
Evet. Ben ve ekip arkadaşlarım Nursel Ergin'le ilgili çok güzel araştırmalar yapıp sizlere ulaştıracağız. Sen de ona göre yemeğini yapacaksın Türevciğim.
O zaman Bir Yemek Olsan başlıyor.
Çok heyecanlıyım.
Ya.
Yani çok değişik bir konsept. Programın adı dahil konsept de çok hoşuma gitti. Ne çıkacak oradan? Acayip merak ediyorum. Ben bir yemek olsam neye benzerim? Benim ne yemek olacağımı buraya koyman, ya bu nasıl fikir ya?
Ya. <laughs> O zaman açıyorum.
Çok iyi. Hadi aç.
Açıyorum.
Aç.
Açtım.
Ne?
<laughs>
Duygucuğum, bu haftaki konuğumuz Nursel Ergin.
Tamamdır.
Hemen en kısa zamanda detaylı araştırmalar yapalım ve raporumuzu oluşturalım.
Tamam. Tamam.
Ee, önce bir arkadaşları arayalım istersen.
Arayacağım.
Sonrasında biz buradan bir, evet, bir çalışalım üzerinde.
Sonra size kendi araştırmalarımı yapacağım.
Notlarımızı alalım unutmadan.
Arıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba Mehmet Bey.
Bu haftaki konuğumuz Nursel Ergin. Hızlı ve detaylı araştırma bekliyoruz sizden. Lütfen araştırmalarınızı yapın ve bize dönün.
Anlaşıldı Mehmet Bey.
Anlaşıldı Mehmet Bey.
Ee, Nursel Ergin'i zaten Var mısın Yok musun yarışmasından herkes tanıyor.
Evet.
Biz de tanıyoruz.
Oradan evet tanıyoruz.
Neşesini, güler yüzünü hepimiz biliyoruz.
Biliyoruz. Doğru.
Şimdi bakalım. <clears throat> İstanbul doğumlu.
Tamam.
Notlarımı da alıyorum.
Sen bir taraftan not al.
Hı hı.
Evet.
Demiş ki neşeli görünmem hayata karşı kalkanım.
Zor bir çocukluğum geç.
Sanırım tabii evet. Zor bir çocukluk yaşadığından dolayı böyle düşünüyor.
Evet, zor bir çocukluk geçirmiş. Doğru. Tamam. Bunları bir toparlayalım hepsini Duygucuğum. Bir hem arkadaşlardan gelenleri hem diğer bilgileri toparlayıp bir rapor haline getirelim.
Tamam. Hı hı. Hı hı. Tamam.
Ben de onu Beril Hanım'a sunayım.
Hı hı. Ben hepsini hazır edeceğim.
Lütfen. Beril Hanım merhabalar.
Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum.
Allah iyilikler versin. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Minik bir diş operasyonu geçirdim ama halledeceğim.
İnşallah. Şifalar diliyoruz.
Teşekkürler.
Bugün konuğumuz Nursel Ergin.
Süper.
Kendisi sunucu. otuz Temmuz bin dokuz yüz seksen tarihinde doğdu.
Hı hı.
Kendisini e, Türk televizyon tarihinin e, en iddialı yarışmalarından birisi olan e, Var mısın Yok musun'da tanıdık.
Evet, izlerdim ben de.
Evet e, ve kendisini sevdirdi gerçekten. E, başarıyı da yakaladı e, orada.
Evet, çok sempatik bir sunucu.
Kesinlikle. E, tabii bu arada zor bir çocukluk geçirmiş Nursel Ergin. Buna rağmen e, başarıyı yakalamış. Hatta kendisinin e, çok şanslı olduğunu hissediyor ve çok şanslı bir yerde olduğunu e, söylüyor.
Hı hı. Bu aslında çok güçlü bir yetkinlik. Betül Mardin e, diye bir uzman var, benim de hayran olduğum. Der ki, ben yaşadığım bütün acıları kahkahaya çevirdim ve buna sebep olan herkesi sonunda affettim. E, Nursel Hanım da biraz böyle olmuş gibi.
Evet, tam tam öyle kesinlikle. E, röportajlarında da bunu belirtiyor zaten. E, çok pozitif, e, çok neşeli e, bir insan. E, fakat e, bu pozitifliğini, neşeliliğini bir röportajında e, kalkan olarak kullandığını söylüyor e, kendisinin.
Hı hı.
Yardımsever birisi. Hatta yakınlarıyla yaptığımız bir görüşmede e, yardımın planlı olmasına gerek olmadığını e, söylüyorlar.
Hı hı.
Hatta yolda giderken e, yolda e, bekleyen insanları arabasına aldığını söylüyorlar.
Hı hı.
E,
Yani çok zor bir yaşantısı olduğu için çok empatik. Dolayısıyla yardımın bir yeri, zamanı olmayabilir onun için.
evet.
Anlayabiliyor o karşısındakinin ihtiyacını.
Kesinlikle. Biz tabii detaylı araştırmaları yaptık.
Hı hı.
E, hepsi bu zarfta mevcut. Ben size bir takım özetler geçtim.
Hı hı.
E, siz gerekli analizleri yaparsınız. Türev şefimize ulaştırırız. Ona göre Nursel Ergin bir yemek olsaydı nasıl bir yemek olurdu hep birlikte göreceğiz.
Göreceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler. Bence Nursel Ergin çok güçlü bir yemek olacak. Dışarıdan farklı, içeriden farklı görünebilir. Ama yiyen herkesin kendini güçlü hissedeceği, dönüşmüş bir tabak bekliyorum. Yani bir şeymiş ama başka birine, başka bir besine dönüşmüş bir tabak açıkçası.
Sevgili Mehmet Yıldırım'ın araştırmaları ve Beril'in analizleri elime ulaştı. Bakalım neler var içerisinde. Her hafta hummalı bir çalışmanın ardından bana bu araştırmaları ulaştırıyorlar. Çok teşekkür ediyorum bütün ekibe. Duygu'ya, Mehmet'e, Beril'e, sahadaki tüm arkadaşlarımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Nursel benim kişisel olarak da tanıdığım bir isim. Gerçekten çok naif ve iletişim kurması çok kolay olan bir insan. Hayatına baktığımız zaman hayatı mücadeleyle geçmiş. Biz öyle bir ürün bulmalıyız ki gerçekten mücadeleci, güçlü bir ürün buluyor olmamız lazım. Bu ürün için aklımda bir yer var. Hem de çok keyifli yerlerden bir tanesi. Konya'ya gideceğiz. Konya'da Konya küflü peyniri alacağız. Ve gitmişken de tabii ki çok güzel yemekler yiyeceğiz. Konya'da görüşürüz.
Bu hafta Konya'dayız. Konya, tarihi ve kültürel güzellikleriyle görülmeye değer bir ilimiz. Türkiye'nin tahıl ambarı olarak kabul edilen Konya, pazarlarındaki bereketiyle bu tanımlamayı hak ediyor. Alışverişimizi yapmak için ilk olarak meşhur Kadınlar Pazarı'na gidiyoruz. Türkiye'nin birçok şehri birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Aslında medeniyet demek, kültür demek ve yemek demek. Bir şehre geldiğimiz zaman oranın yemek kültürünü anlamanın bence en iyi yolu bir pazarına gitmektir. Biz bugün Konya'dayız ve Konya Kadınlar Pazarı'na geldik. Önce Konya Kadınlar Pazarı'nda dolaşacağız. Sonra küflü peynirin peşinde olacağız. Küflü peynirin nasıl üretildiğini, hangi aşamalardan geçtiğini duyacağız. Bunu Mustafa abiden öğreneceğiz. Ardından da tabii ki Konya yemeklerini yemezsek olmaz. Hazırsanız başlayalım. Konya'ya gelip etli ekmek yemeseydik olmazdı. Şimdi sıra geldi Konya'ya asıl geliş sebebimize. Konya'nın meşhur küflü peynirini almak için yola çıkıyoruz. Her hafta olduğu gibi bir ürünün peşinden gidiyoruz. Bu hafta Konya'ya geldik. Konya'da Konya küflü peynirinin peşindeyiz. Yani Konya yeşil peynirinin.
Karapınar küflü peyniri.
Kara...
Konya Karapınar küflü peyniri.
Konya Karapınar küflü peynirinin.
Evet.
Mustafa abi yanımızda. Normalde biliyorsunuz biz gittiğimiz yerlerde olabildiğince doğal ortamlarda çekim yapmaya çalışıyoruz ama e, Konya küflü peyniri Haziran ayında küflendirilmeye başlanıyor, değil mi?
Haziran ayında yapılmaya başlanıyor.
Yapılmaya başlanıyor. Yaklaşık üç dört aylık bir bekleme süreci oluyor.
Bekleme süreci oluyor.
Şu an biz beklemiş olan ürünü aldık. Mustafa abi de bize birazcık bu coğrafi işaretli ürün olan küflü peyniri anlatacak.
Evet, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Karapınar küflü tulum peyniri diye geçer peynirimiz. El yapımıdır. Bu peyniri özellikle Karapınar bölgesindeki kadınlar, kızlar, gelinler e, yaparlar. E, Mayıs, Haziran, Temmuz aylarındaki Karapınar'ın ovalarında yayılan e, koyun ve keçilerin sütlerinden yapılır. Sütler sağıldıktan sonra belli bir miktar dinlendirilir. Dinlendirildikten sonra süzülür. Sonra kendimizin Karapınar bölgesinde yaptığımız, kendi evlerimizde yaptığımız doğal şırdan mayasıyla E, mayalandırılır ve e, peynir teleme haline geldikten sonra e, koyun tulumlarına basılır. Koyun ve kuzu tulumlarına. Karapınar tulumunun özelliği odur. Koyun ve kuzu tulumlarına basılır. E, ondan sonra da peynir basıldıktan sonra ağlamaya bırakılır. Hı. Yani etrafı her gün düzenli bir şekilde iğnelenerekten peynirin acı suyu çıkar. Tamamen acı suyu çıktıktan sonra ve deri kuruduktan sonra biz bu e, peynirleri eskiden bastırak dediğimiz doğal e, soğuk hava depolarına koyuluyordu. Ama şimdi teknoloji geliştiği için artık buzdolapları ve soğuk hava depoları var. Artık biz bunları soğuk hava depolarına koyuyoruz. Orada en az yüz yirmi gün olgunlaştırılıyor ve işte bu dönemlerde on birinci ayın, on ikinci ayın başı, on ikinci ayın sonu gibi bu tuluklar, biz bunlara tuluk diyoruz ya da tulum da diyebiliriz.
Hı hı.
Soğuk hava deposundan çıkartılıyor ve bu şekilde küflenmiş oluyor.
Konya'da bu peynirle bir de yağ somunu yapılıyor değil mi?
Evet.
Şimdi Konya'ya gelmişken biri bizi gezdirmesi lazım. Sen bize istersen bir rehberlik yap. Birazcık beraber dolaşalım.
Ne demek? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, en güzel yağ somunu bu Karapınar küflü peyniriyle olur. Ee, şimdi sizi bunu yapan çok güzel bir yere götüreceğim.
Biz bir şehre gelmişken sadece ürün alıp dönmüyoruz. Gittiğimiz yerlerde birazcık yemek de yiyoruz. Şimdi birazcık Konya turu yapalım. İçinde barındırdığı doğal antibiyotikle bağışıklık sistemini destekleyen bir peynir. Küflü peyniri sıcağı sıcağı tatmadan yola çıkmıyoruz. Gerçekten denenmesi gereken bir lezzet. Konya'ya geldiğim zaman kar yağıyordu. Giderken de Konya bizi karla uğurluyor. Konya'ya geldik, ürünümüzü aldık, çok güzel yemekler yedik. Ama artık İstanbul'daki mutfağımıza dönme vakti. İstanbul'daki mutfağımızda görüşürüz. Kızın senin için çok önemli.
Sus kız! <laughs>
<laughs>
Ay ağlayacağım. Hem ağlayıp hem güleceğim şimdi. Ya beni anam babam sevmemiş. Bütün Türkiye seviyor.
Doğru, doğru.
Şaka mı bu? Anam nerelere girdik bak. Gülecektik. Öyle vaatlerle gelmiştim ben buraya. Çok iyiydim ya, kabul et.
Bir şey söyleyeyim mi? Müthiştin. <laughs> Bak bambaşka bir yorum geldi.
Allah Allah bu.
Nursel hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Yani geldiğimde daha düşüktüm. Kahve ısmarladın, kahvaltı ısmarladın.
Evet. Evet.
Zaten gülen yüzün ve ekibin çok iyiyim şu anda.
Ama senin zaten o pozitifliğin herkesi geçiyor ve böyle iletişim yeteneği çok kuvvetli olduğundan dolayı seni sevmemek ya da sana karşı asık suratlı olmak mümkün değil.
Yok yani çok teşekkür ederim iltifatların için ama sen de genel olarak böyle sürekli gülen surat olarak gezdiğin için enerji bir.
Yok yok, biraz seni övelim.
Yo yo ben öveceğim.
<laughs> Yok yok.
Yo.
<laughs> Yok yok, biraz seni övelim.
<laughs> Öv beni.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Tamam övebilirsin.
Yolunda mı her şey?
Çok yorgunum.
Yoğun.
Biraz fazla şikayet ediyorum böyle tempodan.
Hı hı.
Aslında benim hiç e, tarzım değil bu kadar şikayet etmek. Çünkü uzun zamandır da ekranda yoktum. Şey yapıyorum e, kendi kendime. Allah'ım şikayet ediyorum da sakın üstüne alınma ya ne olur.
Ya.
Yani aslında güzeldi ama çok yoruluyorum falan oluyorum.
<laughs>
Error verdi kafam.
Hı hı.
Ya çok yaşlandım, eskisi gibi değilim. Gerçekten böyle bir algılarım böyle bir balık gibi bakmaya başladım.
Yok, çok yaşlanmadın ama o programın yoğunluğuyla ilgilidir aslında.
Galiba çok labarba, böyle gelinler, kayınvalideler zor bir set ve bayağı böyle ertesi gün pert oluyorum.
Zor bir, zor bir set.
Sen olmasan asla gelmezdim.
Ya.
Evde bacaklarımı uzatıp yatardım yani.
<laughs> Ya çok teşekkür ederim ama ben programı izliyorum, arada denk geliyorum. Çok iyi e, moderatörlük yapıyorsun. Çok keyifli geliyor. O yüzden iyi ki sen sunuyorsun.
Çok mutlu oldum bunu duyduğuma. Ben de kendimi acımasız eleştirenlerdenim.
Hı hı.
Biraz fazla naifim ben.
Hı hı.
E, o programda da daha sert bir moderatör bence gerekiyor.
Hı hı.
Ben ama böyle kaç kere ağladım yani.
Ya. <laughs>
Ağlayan o kadar sunucu olur mu? Duygusalım.
Evet.
Yani teşekkür ederim.
Ya. <laughs> Nursel'cim, bildiğin üzere sen bir yemek olsaydın hangi yemek olurdun?
<chuckles>
Biz buna çalıştık ve bunu yapmaya çalıştık nacizane.
Çok heyecanlıyım.
Ya.
Yani çok değişik bir konsept. Programın adı dahil konsept de çok hoşuma gitti. Ne çıkacak oradan? Acayip merak ediyorum. Ben bir yemek olsam neye benzerim? Bana soracak mısın mesela?
Bir, bir tahminin var mı? Çok merak ediyorum. Sen...
Ya canım istediği bir şey mi söyleyeceğim acaba? Yani canımın, ya bence şöyle, ben şimdi senin e, izlediğimde programlarımı hep soruyorum. Kilis tava olurdum ya.
Ya neden?
Niye? Ee, içinde böyle acılar var. Ee, acı seven biriyim.
Hı hı.
Ee, hayatım boyunca da çok acı çekmiş biriyim ama ondan e, güçlenen biriyim. Ee, o böyle karışık olması, içinde her şey olması, işte o etin kalitesi hoşuma gidiyor yani. O etin iyi olması için iyi beslenmesi gerekiyor her anlamda. Ben de çok iyi beslenerek büyüyen bir çocuğum. Fiziksel olarak değil ama duygusal olarak algıları çok açık biriyim.
Hı hı.
Ya mükemmel olması lazım bütün malzemenin benim bir yemek olmam için. O da kilis tava yani.
Ya harikaymış. Yemeğimiz kilis tava değil ama yemeğimizi ben anlatacak olsaydım bu cümlelerle anlatırdım. O yüzden şu an böyle ben şundan çok...
He. Rol çaldım değil mi?
Evet, hayır hayır ben şöyle çok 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 mutlu oluyorum gerçekten.
<laughs> Tamam gidelim o zaman. Bitti.
Mesela gelen misafirimize onu bildiğimiz zaman böyle bir şeyleri hissederek yaptığımız zaman ayrıca mutlu oluyorum.
Yemek yemek çok duygusal bir şey bence.
Doğru.
Yani duygusal zekaya da hitap ediyorsun. Benim ne yemek olacağımı buraya koyman, ya bu nasıl fikir ya?
Ya. <laughs>
Çok iyi. Ne çıkacağım çok merak ediyorum.
Hazırsan açıyorum.
Çok hazırım.
Tamam.
Gerçekten e, uzun süredir yani birçok programa katılıyorum.
Hı hı.
Programın içinde bu kadar heyecanlandığım bir an olmadı.
Ya gerçekten çok tatlısın.
Çok net söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok merak ediyorum.
O zaman açıyorum.
Hadi aç.
Açıyorum.
Aç.
Açtım.
Ne?
<laughs> Şöyle önüne doğru alalım mı?
Aa, bu ne ayol? Kadayıf var içinde.
Evet.
Et var. Güzel aslında. Ben de bir et e, söylemiştim.
Evet, doğru.
Şu alttakiler biber mi?
Hemen anlatacağım. Sen kendi yorumlarını yap. Neyin ne olduğuna dair.
Aa, tatlı var bak çok güzel içinde.
Evet.
Biber yok mu biber? Biberi de tuttursan biliyor musun?
<laughs>
Harbiden tutturmuşuz yani. Şu
Bak bakalım tadına.
mayonezli bir şey. Aa, peynir.
Evet.
Anam çok iyi ya.
<laughs> Anlatayım mı?
De bakayım, anlat beni. Anlat.
Ee, biz şöyle düşündük. Sen nasıl bir karaktersin? Nursel deyince aklımıza ne geliyor?
Meyve de var içinde, ekşili.
Aynen, aynen.
Evet.
Sen, sen hani düşündüğümüz zaman seni çok mücadeleci ve duygusal olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Hayatındaki her şeyi duygularınla yapıyorsun.
Aynen.
Her andan çok mutlu oluyorsun. Bütün anların tadını çıkartıyorsun.
Evet. Üzülüyorsam da dibine kadar üzülürüm.
Aynen. Ama mücadele ederek hayatına devam ediyorsun.
Evet.
Ama seni sen yapan çok önemli bir özelliğin daha var Nursel. Sen çok güçlü bir kadınsın.
Hayatta e, çok güçlü bir şekilde ayakta durmuşsun.
Evet.
O yüzden biz güçlü bir aroması olan ve kolay ulaşılmayan, hikayesi olan bir ürünün peşine düştük. Buradan Konya'ya gittik. Konya küflü peynirini aldık. Çünkü küf denilince akla aslında e, kötü bir imaj gelir ya. E, şöyledir, küften genellikle insanlar kaçınırlar. Kötü şeylerden de kaçınırlar. Ama sen hayatta zorluklarını öyle bir güzel bir hale getirmişsin ki, öyle aromalandırmışsın ki, ö- ö- <laughs> öyle lezzetlendirmişsin ki aslında hayatını Konya küflü peynirinden başka bir şeyle anlatmamız çok mümkün değil.
Ay ağlarım bak zaten. <laughs> Burada duruyor. Gerçekten öyle. Çok zor, emek isteyen bir peynir.
Çok emek isteyen bir peynir.
Ya çoğu kişi ay kokar o, ay küflü falan der ama kıymetini bilen bilir.
Aynen.
Benim de öyle. Kıymetini bilen bilir yani.
Ya <laughs> altına kadayıftan e, bir yuva yaptık aslında. Şimdi evet, kuş yuvası gibi, leylek yuvası gibi.
Ay leylek yuvası gibi.
Şimdi bizce evle yuva kelimelerinin arasında e, çok büyük farklılıklar vardır. Çünkü evin içerisinde insan olursa orası yuva olur.
Hı hı.
Yuva senin için çok önemli. Hayatındaki en...
Ama ben buraya ağlamaya mı geldim ya?
<laughs>
Gülecektik. <laughs> Hayır ağlamayacağım.
Yuva senin için çok önemli.
Aa, evet.
Çok çok değerli bir noktada.
Evet.
Kızın senin için çok önemli.
Sus kız.
<laughs>
<laughs> Ağlayacağım. Ay ağlayacağım şimdi. Ay.
Ailen senin için çok önemli.
Evet.
<laughs>
Hem ağlayıp hem güleceğim şimdi. Ay çok güzel.
O yüzden e, senin aileni, senin yuvanı bir şeyle ifade etmeseydik olmazdı.
Evet.
Üzerinde bir bonfile eti kullandık. Çünkü bonfile kaslı bir yapıya sahiptir.
Hı hı.
E, ama biz bunu zeytinyağıyla marinasyonunu yaptık ve yumuşattık. Aynı senin gibi.
Bakayım.
Çok güçlüsün, çok kaslısın aslında. E, fiziksel olarak bahsetmiyorum. Ruhen çok kaslı bir yapıya sahipsin. E, ama insanlara karşı da bir o kadar naifsin. Bir o kadar gerçeksin.
Ay siz şaka mısınız ya?
<laughs>
Çok güzel. Ay çok beğendim ya. Çok duygulandım.
Dışın, dışında bir sos var.
Evet var.
Ee, bu sosun içerisinde çilek var, lime var e, ve acı biber var.
Hı hı. Şu meyve de ne?
Lime, evet.
Lime mı? Ha.
Senin hayatında bütün tatlara yer var.
Var.
Acıya da yer var, tatlıya da yer var, ekşiye de yer var. Ve sen bunların hepsini biraz önce ağlarken güldüğün gibi <laughs>
Makyajımı bozarsan kafanı kırarım.
ağlarken güldüğün gibi aslında bütün anların tadını o kadar güzel çıkartıyorsun ki bütün her şeyin kıymetini biliyorsun. Örneğin güneş batarken o batış anındaki mutluluğun paha biçilemez oluyor. Ya da bir kelebek senin eline konduğu zaman ya da bir kelebeğin uçuşunu gördüğün zamanki heyecanın.
Şuraya biraz daha devam edersen eşim seni kıskanacak. Eşim bile beni bu kadar iyi tanımamış tabii.
Ama ama bizim referans noktamız, ama bizim referans noktamız sevgili kızım.
<laughs>
O yüzden biz ondan o kadar güzel bilgiler aldık ki, o kadar güzel bir kız yetiştirmişsin ki, o kadar pozitif ki ve seninle iletişim o kadar değerli ki, e, çok çok güzel, arkadaş gibisiniz. Bize çok büyük yardımları oldu.
Beni böyle mi anlattı?
Seni böyle anlattı.
Ben onu gebertirim.
<laughs> Bizim araştırmalarımızın üzerine onun anlattıkları da böyle olunca böyle bir tabak ortaya çıktı.
<laughs> Ya. İnanamıyorum.
Ya.
Çok etkilendim.
<laughs>
Vallahi yani şey, konuk olduğum bir programdan ilk defa bu kadar etkilendim. Çok ağlamayacağım.
Ya.
Ya Bengü, Bengü'den bunları toplamanız olayı daha da başka bir boyuta getiriyor.
Evet.
Ben çok küçük anne oldum.
Evet.
Zaten biliyordur izleyici de. Daha hiç ne olduğunu anlamadan anne oldum. Ama böyle hemen ekliyorum, aşık olarak evlenmedim ben. Benim bir yuvam yoktu.
Hı hı.
Ee, çocuk esirgeme kurumunda büyüdüğüm için en büyük açlığım bir yuva, ev olsundu. Ben aslında kendime bir anne bir de baba buldum.
Hı hı.
Benden on üç yaş büyük de eşim. Anam nerelere girdik bak. Gülecektik. Öyle vaatlerle gelmiştim ben buraya. Ee, ve ben evlenmeye karar verdim. Çok küçüktüm. Gerçekten ne olduğunu bile anlamadan çocuğum oldu. Ee, benim de mutlaka hatalarım olmuştur ama ben böyle anne olmayı hep taklit ettim. En iyi anneleri e, gözlemleyerek, ha böyle yapmalıyım, dur ben de Bengü'ye böyle davranayım.
Hı hı.
Çünkü bilmiyorum anne nasıl olunur. Çok mu sevdim acaba? Ay yok, sevmedim mi? Az mı sevdim? Acaba izin vermeli miyim? Hani böyle gerçekten bu ikilemleri hayatım boyunca yaşadım.
Nursel, senin tabağını yapmak, seni bir kere daha tanımak benim için ayrı bir keyifti.
Evet. Dur sana puan vereceğim.
Aa, evet doğru.
Lütfen, benim işim bu.
Hiç ye, yeme, yemeni hiç şey yapmadık değil mi? Doğru söylüyorsun.
E, biz susmadık ki ağla ağla.
Doğru, aynen. Doğru, ağla ağla.
Şimdi şu
Ee, şu an çilek yiyorsun.
çilekle eti buluşturmak, bak acısı da var. Ah, hmm, çok güzel.
Aynen.
Acısını ne yaptın? Ya pul biber falan.
Çili biber.
Ay, çok iyi. Acısı bayağı iyi. Şu lime'ı ekşilik katmış. Birazcık ekşirim ben de böyle işime gelmiş.
Evet, aynen doğru. Doğru.
Bakmayın bu kadar minnoş durduğuma.
<laughs>
Etine sen konuşurken baktım.
Evet.
Pampik gibi olmuş.
Oh.
Ay şu peynir de nasıl yakışmış etin üstüne ya.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ay Türev.
Artık bundan sonra Konya küflü peynirinin senin için ayrı bir önemi olduğunu düşünüyorum.
Ben zaten küflü peynir çok sevdiğimi söyleyemem ama ben de çok illeri gezdiğimde aslında böyle iyi, iyi yapmıştım.
Hı hı.
Hayır ya, öyle bir özen var ki onda yıllar yıllar sürüyor onu yapmak.
Doğru. Doğru. Aynen. Aynen doğru.
Onu anlayınca da çok sevdim.
Harika.
Çok güzel olmuş yemek bayağı.
Ya çok teşekkürler.
Sen mi birebir her şeyini doğradın ettin yoksa şu Şu arkadaşlar mı? Bütün şeyi sana vermeyeyim övgüyü.
<laughs>
Ha?
Şöyle ki bir yemeği yaparken bütün ekibin katkısı her zaman çok büyüktür. Ama bütün yemeği ben yaptım.
Çileği mileği,
<laughs> Ben bütün ekibimi kapsayıcı davranayım <laughs> ama
çileği falan yıkamak yani o toprağından arındırmak.
yıkamadım ama doğradım.
Ha, o çıtırtı ondan mı geliyor?
Tabii ki. Burada <laughs> yıkamadım ama doğradım.
Yıkamadım dedin o. <laughs>
Ama burada Beyazıt'a çok teşekkür ediyorum. Beyazıt benim arkamı, önümü, her tarafımı <laughs> arkamı, arkamı, önümü, her tarafımı topladığından dolayı gel Beyazıt.
Ben gel gel. Gel gel gel. Benim hayatta en sevdiğim şey ekip arkadaşları.
Aynen.
Yani biz ekran e, önündekiler olarak bir şey çıkarabiliyorsak gerçek anlamda Beyazıt.
Doğru. Teşekkürler Beyazıt.
Ellerine sağlık.
<laughs>
Çok güzel bir ekibin var gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Bitti galiba.
<laughs>
Böyle böyle sus diyorsun galiba bana, değil mi artık?
Hayır değil. Değil.
Doymadım ben.
Değil.
Sana doyamadım. <laughs>
<laughs> Konuşalım sabaha kadar.
Çok güzeldi. Çok mutluyum. İyi ki gelmişim.
Nursel'cim, evet iyi ki geldin. Senin yemeğini yapmak ayrı bir keyif. Seni bir kere daha böyle bu şekilde tanımak ayrı bir mutluluk ve deneyimdi benim için.
Hayatımda Ratatouille diye bir film var ya, hani çok eleştiren bir adam var orada, uyuz.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama bir gidiyor eleştirdiği restorana.
Ya. <laughs>
Bu yemek de benim için bu. Adı ne bunun şimdi? Nursel mi?
Nursel.
Nursel yemeğini hiç unutmayacağım.
Harika.
Sen de unutma. Bana arada yap.
Asla unutmayacağım. Tabii ki. Ne zaman istersen.
Tamam mı? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.